Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de yeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım Berat var. Bugün iki tane kutu biriktirdik.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sadece iki tane. Biraz oyunda fakiriz. <laughs> O yüzden iki tane kutu açabiliyoruz. Ama bu kutular da çok güdümlü kutular yani.
Evet, çok güdümlü.
Kesin bir şey verecek. Hadi videonun şansını açtım.
İnşallah.
Şu anda like Şu anda like attın, abone oldun ve yorum yaptın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi açıyorum.
Aga be.
Çıktım, çıkar mı? Ha, çıkmadı.
Belli, bazen belli olmuyor. Bekle.
Videonun şansına arkadaşlar, bu videoya on like gelirse, sadece on like gelirse üçüncü bölümü gelecek.
Bismillah. Hadi ya. Aynen. Üçüncü bölümü bak. Oyun oynayacağız. Kutu açacağız. Her şeyi açacağız. Bismillah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadarmış. Bizim saç...
<laughs>
Konuşamadım bak. <laughs> Şansımız bu muydu? Abi bu ne ya? Çık Allah için. Biz o zaman oyun oynayalım.
Arkadaşlar o zaman <laughs> vid- videoyu bu kadar erken kapatmış olmayalım.
Oyun oynayalım.
Oyun oynayak bari gelmişken.
Bir el atalım arkadaşlar, bir el.
Senle mi oynayak, tek hesaplaşma mı oynayalım?
İkimiz oynayalım.
Tekrardan kulübü de göstereyim.
Aynen.
Gelebilirsiniz. Evet. Sohbet ortamı burası arkadaşlar.
Benim kulübe de gelin arkadaşlar. Benim kulübü de göster lan.
Senin kulüp... Sen neredesin lan?
Ben burada değilim kanki. Ben kendi kulübümü kurdum.
Sen kendi ayaklarının üstünde duracaksın.
Oha boş vermişim. Arkadaşlar efsanevi. Bakın ne yazmışım bakın.
<laughs> Arkadaşlar şu çocuğa destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz.
Aynen.
<laughs>
Oğlum kanalım mı var benim, abone olacaksınız.
Ay <laughs> abone oldum diyorum ya. Arkadaşlar yine pisliklik yapayım, I D'sini göstereyim de arkadaşlık atın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Aynı oyuna geldiğinizde sövebilirsiniz.
Aynen. <laughs> Kulübe.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen benim kulübüme gelin. Bak geçen geçen yavaş git.
Şöyle savaşçılarını da gösterelim var ya.
Geçen otuz birde bugün otuz iki oldu arkadaşlar.
<laughs>
otuz birden otuz ikiye geçtik. Tamam hadi bir yirmi dört yapmıştım da.
Ha.
Onu en son kupaya bir kupa kalmışken on kupa geri düştük.
Arkadaşlar bir pisliklik daha yapıp Çapan King'in de I D'sini göstereyim, ona da atın.
<laughs> Aynen. Burada herkesi gösteriyor en iyisi. Video öyle bir şey olsun.
Arkadaşlar bu da benim arkadaşlarımdan biridir.
Arkadaşlar bana niye söz çıkmıyor?
Ah.
Şu Zeynep de var ya.
Neyse hadi başla.
Bak benim şeyim kupam bu kadar.
Hadi hadi başla. Hadi başla.
Arkadaşlar geçen raf çıkarttım ha. Nasıl raf?
<laughs> Harbiden rafı nasıl çıkarttın, bize videoda bir anlatır mısın kardeşim?
Evet anlatayım. Arkadaşlar benim yedi sekiz tane şeyim olması lazımdı. Aksesuarlarım olacaktı. Çıkacak daha çıkacak. Ee, sonra işte <laughs> işte işte sonra al mega kutudan altı yazdı dedim.
Evet. <laughs>
<laughs> Mega kutudan altı yazdı.
Mega kutudan altı yazdı sonra. Dedim aha dedim şey çıkacak dedim. Şey çıktı dedim.
Hayır hayır hayır.
Aksesuarlar çıktı dedim.
Adam beni fena yakaladı ya.
Salman bot oynama.
Adam beni fena yakaladı.
Lan girsene iyi bir anlatın ya. Ben neredeyim Salman?
Hayır. Lan. Selamünaleyküm abi.
Helal.
Tamam, bir, biri gitti, biri gitti. Sakin sakin. Oh tamam.
İnşallah gelirim.
Gideyim şöyle. Abo, abo. Neyse. Biz şöyle oynayalım. Şu, şurada bir şey var. Anam. <laughs> Gitmemem gerekiyormuş.
<laughs> Ben ben o benim de, ben değilim arkadaşlar. Botum o benim bot. Oyundan çıktım ben. Lan botum.
Arkadaşlar adamlar araya aldı beni, tak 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 tokatladı ya arkadaşlar bildin ya.
Bak şimdi. Oyundan çıktığımda geleceğim.
Hmm. Arkadaşlar yine videoya geldim.
Burada
Evet. Şunu biraz ilerletelim.
buradaydı buradaydı. Aha. Arkadaş burada çok güzel oynadı.
Size biraz savaş günlüğünü izletmek istedim. Savaş günlüğüne girdiğim yerleri çekmedim.
Bu değildi bence ya.
Bu değil ya.
Bu değil aynen.
Bir tanesinde çok acayip pro oynamıştık. Onu gösterecektim ben.
Şuydu herhalde. Brock var mı Brock?
Bu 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 bu. Bu dokuzuncu olmuştu.
Hangisi?
Bu dokuzuncu olmuş.
Aynen birinci miydik?
He, birinciydik.
Brock var mı?
Bro var. İki tane.
Heh o o zaman o. O.
Tamam.
Squeak de vardı.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar girdik.
Bir bizde yok.
Lu'dan oyna Lu'dan oynamıştık.
Fakiriz fakiriz. Bu, bunu ben oynadım Salman.
Hı, evet.
Evet <laughs> bunu ben oynamıştım.
Sen, sen çok pro oynadığın için seni gösteriyorum adam.
Tamam.
Biz de şuralara falan bakalım.
Hı. So, arkadaşlar sorucu ben oynayayım. Sorucu ben oynuyorum. Duyu da Salman oynuyor.
Videomuz kaç dakika olmuş? Güzel arkadaşlar.
Bu video bir şey.
Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Hepinize görüşürüz. Selamlar. Bay bay.
Selam neden? <laughs>